Merhaba arkadaşlar, hepiniz Dürdane'nin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Kabak tatlısı yapıyorum. Gördüğünüz gibi pazardan 2 kilo kadar kabak aldım. Şöyle soyulmuş, çekirdekleri ayıklanmış. Bir de ben gözden geçireyim. Şöyle soyulmamış kabukları var aralarda. Onları alayım. Hepsini aynı şekilde şöyle dilim dilim tenceremize önce yıkayayım, sonra tenceremize dizeyim. Hepsini böyle bir parmak kalınlığında aynı ayarda kesiyoruz. Hepsinin boyutları aynı olacak. Çünkü hepsi aynı anda pişeceği için birisi kalın, birisi ince olmayacak. Hepsini aynı boyutta kesiyoruz. Ölçüler aynı olacak. Bakın. Şimdi bunları böyle tencereye alıp yıkamaya götüreceğim. Hepsini keseyim. Kabağı kesmek biraz zor. Dikkatli olalım. Ellerimizi kestirmeyelim.
Kabakları güzelce yıkadım. Şu yeşil tarafları şöyle altına gelecek. Böyle hepsini yeşilleri alta gelecek şekilde diziyoruz. Yeşil tarafları tencerenin dibine gelecek. Hepsini aynı şekilde diziyorum. Neden bu yeşil taraflarını aşağı tarafa getiriyoruz? Tencerenin dibine. Çünkü bu yeşil tarafları daha geç piştiği için ateşe daha yakın olsun diye. Hepsinin kırmızı tarafı yukarı gelecek şekilde dizdim. Şimdi şekerini veriyorum. Her bir kabağın üzerine şöyle bir kaşık gelecek şekilde şeker veriyoruz. Hepsinin üzerine şeker gelecek sadece. Kabak tatlı olabilir. Bakın kısık ateşte hiç su koymadan sulandı gördüğünüz gibi. Böyle pişmeye devam edecek. Hiç karıştırmıyoruz. Tabii ki servis yaparken de acele etmiyoruz. Güzelce soğuyacak. Sıcak sıcak uğraşırsak kabaklar parçalanır. Şöyle suyundan alıp tadına bakıyoruz. Evet, çok güzel olmuş. Sizler de böyle bakabilirsiniz tadına. Şöyle bir bakalım. Bakın çatalımız kolayca batıyor, pişmiş. Altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz.
İyice soğusun. Servis yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Üzerini cevizle süsledim. Şimdi tahin, sevenler tahin dökebilir. Bana kalsa ben sade yemeği seviyorum. Şöyle kenarlarına tahin döküyorum. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.